Dostlar merhaba, herkese selam. Ee, şimdi içeriğe geçmeden direkt hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Lütfen kanala abone olun ve lütfen e, bildirimlerinizi açın. Bunun yanı sıra eğer içeriği, videoyu beğenirseniz lütfen likelamayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Çünkü bunlar benim bu kanalı büyütebilmem için çok önemli ve çok kıymetli. Bu konudaki desteğiniz için de şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi içeriğini hazırlamaya geçebilirim. Sanırım e, merak etmişsinizdir. Önümde birkaç baharat çeşidi ve bu ne yapacak bu baharatlarla? Bu baharatlarla kajun yapacağım. Yani bir baharat karışımı, kajun dediğimiz e, çok lezzetli, çok kullanışlı, birçok üründe kullanabileceğiniz bir baharat. E, kajun Türkiye'de genelde fast food ürünlerinde, e, tavuk dönerde, patates kızartmalarında özellikle bolca kullanılır patates kızartmalarında ve bu nedenle de patates e, baharatı diye bilinir. Ama aslında e, patates kızartmasının dışında birçok yerde kullanabiliriz ve kullanılır da dünyada. Özellikle balık, tavuk, et, sebze yemeklerinde e, çok sıklıkla kullanılmaktadır. Hep şunu söylerim, bildiğiniz iyi ve güzel bir tarif vardır. Herkesin yaptığı şekilde de yaparsanız gayet de başarılıdır. Ama ona ufak bir dokunuşla, ilave edeceğiniz bir başka yeni bir baharatla çok farklı bir yere götürebilirsiniz ve kendinize ait çok hoş bir lezzet elde etmiş olursunuz. Tabii bu demek değil ki her dokunduğunuz zaman ortaya çok güzel şeyler çıkacak. Kendimden biliyorum. Böyle dokunuşlar, aa şununla şunu denesem olur deyip de olmadığına yaşadığım <laughs> olaylar da olmuştur. Böyle kötü tecrübelerim de var tabii ki. Onları tabii ki hemen silip atıp unutuyoruz. Şimdi e, kajun baharatının karışımında var olan e, diğer baharatları size tanıtayım. Soğan tozu, sarımsak tozu, karabiber, kekik, fesleğen, kimyon ve kırmızı e, toz biber. Bir miktar da tuz. Evet dostlar, yapıma geçelim. Önce toz e, biberi ekliyorum kavanoza. Sonra kekik, sarımsak tozu. Ee, bir ara size sarımsak tozu ve soğan tozu nasıl yapılır onun da videolarını çekeyim. Soğan tozu. Esas en temel baharatları bu ikisidir. Fesleğen, karabiber ve kimyon. Ve bunları karıştıracağım tabii. Şöyle biraz ortalığı rahatlatayım. Gördüğünüz gibi önce bir kaşık vasıtasıyla iyice bir karıştırıyorum.
Bu arada birazcık da tuz ekleyeceğim. Tuzu çok fazla eklemiyorum çünkü sarımsak ve soğan tuzunda e, tuz vardır. O nedenle çok fazla eklemiyorum. İyice karıştırmaya devam ediyorum. Evet, şimdi kavanozu kapatıp çalkalayacağım. Bu şekilde iyice karışmış olacak. Dostlar, bütün olay bu. Bunu etlerinize, e, özellikle alabalık, somon gibi balıklara, e, sebzelerinize, bunun dışında tabii ki patatese ve tavuğa çok sıklıkla kullanabilirsiniz. Veya hani böyle bir maç seyrediyorsunuz, film seyrediyorsunuz, bir arkadaşınız var yanınızda, işte bir bira tabağı vesaire gibi bir şeyler hazırladınız oralarda falan. Gayet güzel bir sonuç elde edersiniz. Evet dostlar, bir dahaki e, içerikte, bir dahaki videoda görüşene dek kendinize iyi davranın ve lütfen kanala abone olmayı, e, içerikleri beğenmeyi ihmal etmeyin. Bunun yanı sıra da lütfen bildirimlerinizi açın. Bir dahaki içerikte görüşene dek kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.